Herkese merhabalar. Güzel bir ana yemek tarifi vereceğim. Önce sosundan başlıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası. Üzerine iki çay kaşığı pul biber ekledim ve kekik ekliyorum. beş çay kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. Tuzu damak tadınıza göre az veya çok ekleyebilirsiniz ama et tuzu sevdiği için e, tuzunu bol koymanızda fayda var. Hazmı kolaylaştırmak için yarım çay kaşığı kimyon ekledim. Bir su bardağı su ekledim ve iyice çırptım. Salçamızı iyice erittikten sonra kenara alıyorum ve tepsime alıyorum. Patlıcanlarımı ekliyorum, patatesimi ekliyorum ve biberimi ekliyorum. Kırmızı kapya biber de ekleyebilirsiniz. Domatesimi ekliyorum. Malzemeleri hepsini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve bir kilo kuzu eti ekliyorum. Yağlı kuzu kullanıyorum. Tepsim küçük geldi. Hemen büyük tepsiye aktardım. Bu arada bu kalabalık sofralar için isterseniz bunu iki kişilikte veya üç kişilikte yapabilirsiniz. Ve hazırladığım sos üzerine döküyorum. Kesinlikle kuzu eti kullanmanız gerekiyor. Dana eti bu şekilde pişmiyor arkadaşlar. Dana eti biraz sert kalır. Dana eti kullanacaksanız mutlaka bir ön pişirme yapın. Kesinlikle fırında bu şekilde pişmiyor. Eğer fırında sebzelerle pişirecekseniz fırında e, önce etinizi pişirin veya ocakta önce etinizi biraz pişirin. Daha sonra sebzelerle karıştırabilirsiniz. Yoksa e, bu ev fırınlarıyla iki üç saat sürüyor. O arada sebzelerimiz ezebilir. Şimdi bütün sebzelerimizi, etimizi iyice harmanladıktan sonra üzerine tereyağı koyuyorum. Etim yağlı olduğu için tereyağı kullanıyorum. İsterseniz kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Ve üzerine yağlı kağıdı koyduktan sonra iki yüz derecelik fırına veriyorum. kırk beş elli dakika piştikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben içine soğan ve sarımsağı koymayı unuttuğum için fırına verdim ve hemen geri aldım. İçine sarımsak ve soğan koyuyorum. Soğanları isterseniz küçük küçük doğrayın. Şimdi son aşama olduğu için unuttuğum için bunları hemen ikiye bölüyorum ve üzerinde yerleştiriyorum. Soğanlarım küçük olduğu için ikiye bölüyorum. Bu şekilde de güzel oluyor. Ve sarımsak ekliyorum. Bir baş sarımsak kullanabilirsiniz. Bol, bol sarımsak seviyor. Sarımsakları hiç doğramadan böyle araya sıkıştırıyorum. Soğanları da en üst kısma koyuyorum ve tekrar yağlı kağıdımı koyup e, fırına veriyorum. iki yüz derecelik fırına ve kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. kırk kırk beş dakika geçtikten sonra yağlı kağıdı kaldırıp biraz üzerinin kızarmasını sağlıyoruz.
Tam kırk beş dakika geçti. Üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıyorum. Bu şekilde on dakika daha pişirdikten sonra fırından alıyorum. Hem çok kolay hem çok pratik hem de çok lezzetli. Elinizin altında bulunan bütün sebzelerle de bu yemeği yapabilirsiniz. Güzel bir sosla harmanladıktan sonra bu şekilde güzel pişirdik ve ekmeğinizi suyuna bandıra bandıra yiyebileceğiniz güzel bir yemektir. Bir yandan e, ocakta pilavınızı pişirirken bunu da fırında rahatlıkla pişirebilirsiniz. Şöyle kıvamını da gösteriyorum. Patlıcanlarımız, patateslerimiz iyice ezilmiş. Dediğim gibi dana veya koyun eti kullanacak olursanız mutlaka bir ön pişirme yapın. İster fırında ister ocakta mutlaka bir ön pişirme yapın. Daha sonra sebzelerinizle karıştırın. Bakın kuzu eti böyle güzel güzel pişiyor. Ama dana biraz zor pişiyor. Şöyle kıvamını gösterdikten sonra ekmeğimizi de suyuna bandırıyoruz. Hem kalabalık sofralar için hem de misafirler için çok lezzetli ve güzel, hem de çok kolay, zahmetsizce lezzetli bir yemek yapabilirsiniz. Soğanları bu şekilde değil de isterseniz içine doğrayabilirsiniz. Deneyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.